Merhabalar, bugün size S U V sınıfındaki beş yüz X aracımızın sport modelinden bahsetmek istiyoruz. İtalyan mavisi gibi muhteşem bir renkle geldi. Gündüz farları, gündüz L E D sis farları, on sekiz inç jantları, ön ve arka park sensörleri, elektrikli katlanır aynalarıyla mükemmel özelliklere sahip. Biraz sonra özelliklere devam edeceğiz. Çevre dostu olarak da bilinen beş yüz X modelimizin motoruna gelince bir beş yüz otuz beygir hibrit, yarı elektrikli olarak geçiyor. Belli bir kilometreden sonra benzinliğe geçiyorsunuz ve kalkışlar seri ve sessiz bir şekilde oluyor. Aracın donanımından da bahsetmek istiyorum biraz size. Sport versiyonu en full donanım. Şerit takip sistemi, yorgunluk asistanı, trafik işaretlerini okuma sistemi, geri görüş kamerası, ön ve arka park sensörü. Özel bir direksiyonu var, onu biraz sonra izleteceğimiz videoda gö-, özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Onun haricinde deri koltukları ve arka koltukta U S B girişiyle, e, bence çok başarılı bir donanım. Hadi bakalım şimdi biraz da videoya göz gezdirelim. Videomuzu beğendiyseniz bizi takip etmeyi ve like'ları unutmayın lütfen. Çok teşekkür ederiz şimdiden.